Evet sevgili arkadaşlar, Jantlara Fısıldayan Adam'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Toyota hibrit jantına fısıldıyoruz. Hazır mısınız? İşte başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, Toyota hibrit jantı on beş, on altı, on yedi inç olarak şu anda Türkiye'de satışta. Bu jantta size anlatmak istediğim en önemli detay Toyota'nın orijinal jantı olarak Toyota Corolla araçlarda çıkıyor. Neden Toyota'da çıkıyor? Toyota'nın aslında tek bir modelinde çıkıyor. Toyota Corolla'da hibrit jant modeli olarak çıkıyor. Kısaca bu jant modelini anlatmak istiyorum size. altmış nokta bir göbekten düşüyor. beş çarpı yüz on dört bijon aralığına sahip. yedi buçuk genişliğe sahip. on altı inç jant boyutunda bu model. on yedi ve on beş olarak da şu anda Türkiye'de satışta ve mevcut. Bu jant modelinde dikkat etmemiz gereken hususlar şunlar. Ee, beş çarpı yüz on dört bijon aralığı dedim. Toyota'nın iki bin yirmiden sonra çıkan bir nokta sekiz motorlu araçlarda, yani Corolla'larda bir nokta sekiz motorlu Toyota Corolla araçta beş çarpı yüz olarak çıkıyor bijon aralığı. Yani bir nokta sekiz Toyota Corolla'nız yoksa aracınız için beş çarpı yüz on dört orijinal göbekle beraber bu jant uyumlu hale geliyor. Zaten orijinal ekipmanda, en full modellerinde de orijinal ekipman olarak bu jantı bulabilirsiniz. Bu jantta ince ince bir kol çıkıyor. Daha sonra kalın bir kol çıkıyor. Kalın bir kol ikiye ayrılıyor. İnce bir kol dik yukarı şekilde uzuyor. Bu da Toyota'da enfes bir görünüm sağlıyor. Bana soracak olursanız Toyota Corolla'da hangi renk olarak tercih etmeliyiz? Yani hangi renk Toyota Corolla'da bu jantı kullanmalıyız? Abi al hepsine tak ya. Gerçekten tak ya. Yani bu hibrit jantı bu kadar mükemmel durur ya. Efsane duruyor bu arada. Ee, Toyota Corolla genelde şöyle yapıyorlar. Toyota Corolla'cılarda benim şahit olduğum çok önemli bir nokta var. Toyota Corolla aracı adam gidiyor bayiden sıfır olarak alıyor. Sıfır olarak aldığı Toyota Corolla atıyorum boş seri. Zaten boş serilerde genelde bu jant modeli çıkmıyor. Boş serisini alıyor. Diyor ki e, Toyota Corolla diyor jantı diyor istiyorum ben diyor. Hibrit jant diyor. Abi geliyor bu jantı takıyor. E, Toyota Corolla araçta bu gerçekten harika bir uyum sergiliyor. Nasıl harika bir uyum? Şöyle e, Toyota Corolla'nın Yanlarında küçük küçük ince çizgiler var kapılarında. Bu ince çizgiyle beraber Toyota Corolla'da böyle bir şey var. Baba oturuşu var. Baba oturuşuyla beraber bu jant da Toyota Corolla'da harika ve mükemmel bir uyum içine giriyor. Yani bu nasıl bir uyum oluyor? Ee, siyah renkle, nikelajlarıyla e, ve parlak siyahın uyumuyla araçtaki e, görseliteyi biraz olsun artırıyor. Biraz olsun değil, mükemmel bir şekilde artıyor. Zaten Toyota'nın Japon mühendisleri de e, bu aracı yaparken ya abi adamlar yapmış. Japon bu işi biliyor ya. Gerçekten bakın ben Japon arabalarına karşı ekstra bir sempatim var. E, bu sempatim de gerçekten haklı olduğunu düşünüyorum. Japon arabası deyince insanların aklına ne geliyor? En az arıza yapan araç olarak aklına geliyor. En az, en az arıza yapan araç ne? Toyota diyorlar ya. Honda diyorlar. Bu arabalar ne? Japon arabası. Gerçekten de hani e, Japonlar bu işi biliyor ya. Son noktası bu iş. Gerçekten. Tamam, Alman mühendislere de buradan birazcık sallamış olmayalım ama Alman mühendisler de lüksün kralını yapıyorlar. Değil mi arkadaşlar? Lüksün kralını Almanlar yapıyor. Japonlar da bu işin en e, arızasızını yapıyor ve uyumunu yakalıyor diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, e, şöyle bahsetmek istiyorum. Bu gelen çift çizgiler direktman bijonla beraber kalkıyor aslında. Yani her bir bijon deliğinde bir, iki, üç, dört, beş tane bijonu var zaten. Her bir bijon deliğine gelen çift bir kol var. Jantı beş kol yapmak yerine çift kollu yapmışlar. Yani çift iniş, çifte geliş. Bu çift çıkışın bir de yanlara doğru ayrımını yapmışlar. Bunu sadece beş kol olarak yapabilirler miydi? Yapabilirlerdi. Ama araçtaki uyumunu soracak olursanız şöyle birazcık hayal gücümüzle canlandıralım. Şöyle bir bakıyoruz janta. Diyoruz ki abi ya beş kol olsa şöyle bir kapatalım birazcık, şöyle yapalım. Olmaz olmaz. Mükemmel bir uyum yakalamışlar. Harika, enfes bir sunumla beraber bu jant gerçekten de orijinal ekipman jant olmayı Toyota Corolla'da hak ediyor. Ama mutlaka üstüne bastıra bastıra söylediğim bir nokta var. Tüm Toyota Corolla araçlar için uyumlu olan bir jant modeli değil. Bu elimdeki jant. beş çarpı yüz on dört bijon oranına sahip. Toyota Corolla'larda iki bin yirmiden sonra bir nokta sekiz motorlu hibrit araçlarında beş çarpı yüz olarak bijon aralığı çıkıyor. Ee, göbek çapı olarak da altmış nokta birden düşüyor dedik. Zaten kapağı da direktman Toyota amblemini gömüyorsunuz abi. Hop, lök, yapıştır, geç. Devam. Mükemmel, harika, enfes.
Benim jantta anlatacaklarım bu kadar sevgili arkadaşlar. Ee, siz de videoyu beğendiyseniz altına mutlaka beğenip ve yorum yap asla ve asla unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda hangi janta fısıldamamızı istiyorsanız Burak Kaan Genç Instagram hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Kaan bu hafta işte bu janta fısılda diye mutlaka yazmanızı bekliyorum. Arka planda çalışan sevgili ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sponsorumuz olan Gizem Otomotiv'e her zaman bizi desteklediği için, her zaman yanımızda olduğu için ve bize bu olanakları ve jantları sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Jantlara fısıldamayla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.